Bildiğiniz gibi dün Norveç'in başkenti Oslo'da 55. Eurovision şarkı yarışması gerçekleşti. Ülkemizi Manga grubu We Could Be The Same, yani Aynı Olabilirdik isimli şarkıyla temsil etti. Temsilcimiz Manga topladığı 170 puanla yarışmayı ikinci sırada bitirdi. Almanya ise topladığı 246 puanla yarışmayı birinci bitiren ülke oldu. Ülkemizde her sene olduğu gibi bu senede Eurovision şarkı yarışması büyük bir ilgiyle takip edildi. Umuyoruz ki Türkiye Eurovision'da uzun yıllar boyunca olur ve biz de bu mutluluğu her sene yaşamaya devam ederiz. Şimdi haberimizi izleyebiliriz.
Evet arkadaşlar, hepiniz Hande ile Yaşam'a hoş geldiniz. Ama önce programıma çıkın, çıkın gelin diye internet adresimi paylaşmak istiyorum. E çal darbukacı. www.handeyleyasam.com. Evet hanımlar, programımda sizi hem eğlendirmek hem de bilgilendirmek için fiziksel arama uzmanı getirtiyorum. Kendisi aynı zamanda pilates uzmanı da. Onunla beraber hareketleri televizyon karşısında siz de yemek yaparken bile yapabilirsiniz. Siz de çok bekletmek istemediğimden dolayı pilates uzmanımı çağırıyorum. Alkışlarınızla karşınızda Sabahattin Bey.
Anne, yarın gösterim var, geleceksin değil mi?
Ya dur kızım, bu yemek programını kaçıramam.
Baba, hafta sonu pikniğe gidelim mi? Top falan oynarız.
Tamam oğlum, bakarız işte. Bir dakika, şurada haber izliyorum.